Az önce size tanıttım. Birinci kattı. Şimdi ikinci kata çıkacağım. İkinci katta buradan biraz zorlu bir çıkış var. Arkadaşım çekiyor. Birazdan kamerayı yukarıdan alacağım. Şimdi tırmanıyoruz. Evet. Alabilirim. Şimdi tırmanıyoruz. Burası da ikinci kat. Bura çok güzelmiş. Çok güzel bir yer. Burası gördüğünüz gibi dışarısı. Pencere. Aşağıdan da dere akıyor. Vadinin güzelliği. Gene karşıda her zamanki gibi balonlar uçuyor. Bayağı varmış şu anda. Dediğim gibi gene bir üst kat var. Oraya da tırmanmak gerekiyor. Burayı da yaşam yeri olarak kullanmışlar gene. Raflar var burada. Aynı şekilde gözler, bir şeyler koymak için kayaları oymuşlar, göz göz yapmışlar. Burası toplantı odası. Genelde böyle yerlere mum koyup burayı aydınlatıyorlar. İşte ayin gibi yerler. Az önce tırmandığım yerde şura. Çıkmak için yer yapmışlar. Şimdi burada bir sonraki bir oda var. Orası bayağı bir karanlık. Yine oraya da geçeceğim. Ama e, flaşı yakmam lazım.